Boş nasıl olsa.
Aylin denize bile gelmiyor. Selendi'ye gideceğim. Selendi'ye hiç gitmez.
Ya niye ayrı denize gelmiyor?
He?
Denize niye gelmiyor?
Ne bileyim gelmiyor. Eskiden sev. Şimdi yalnız da oha oha düz geçiyorum şeylerden. Sevmiyor ya, o telaşı sevmiyor. Denize gir, çık, gelince yıkan, ki kremlen. Hiç uğraşamam diyor. Oo yok diyor. Geç.
Allah.
Geçen ıı diyor, hiç uğraşamam diyor.
Ha bak boşalmış İzmir.
Şehir boşalmış.
Herkes denize kaçmış.
Öyledir Mehmet. Okullar kapandı bir de hafta sonu.
Cüzdan aldın değil mi başına olmadan?
Aldım aldım, her şeyi aldım. Cüzdanını, telefonunu kendin alacaksın arkadaş.
Ben oraya koydum işte.
Onlar senin sorumluluğunda. Hayır, beni anlamam.
Ya cüzdan şeyin olsa, şortta cep olsa tam.
Şöyle bir tane sana çanta alalım bari. Erkekler takıyor ya şöyle.
Tamam.
Anıl da sevmiyor. O da Feyza'nın çantasına dolduruyor. Kendine çanta al diyorum. Yok diyor, ben hayatta takmam öyle diyor. Dur, senin öbür telefona şey yazacaktın değil mi?
Akarca. Ha, burada pazar var. Ne oldu?
Evet. Şeyde. Burada. Yiyecek.
Pazara mı gidiyoruz?
Bugün yiyecek pazarı mı acaba?
Burası ha?
He, bugün yeme içme pazarı.
Hadi ya.
Şey gün, Perşembe gün giyim oluyor.
Tamam canım. Onu biliyor zaten, bir tek onu biliyorum. Başka bir yer bilmiyorum.
Hmm.
Eskiden de geliyordum. Pazara çıktım.
İnternetin açık değil mi acaba?
Değildir.
E bu telefonda nasıl internet var Mehmet?
Hangi telefonda?
He, bu normal telefon.
Onda internet yok ki.
Ha, onda yok. <laughs> Ben de ikisinde de internet varsa.
O biliyor.
<laughs> Ne bileyim ben.
Hemen bu.
Ne yazıyorduk ya?
Akarca.
Dur şimdi. İnşallah şuralardan çıkabilirsem.
Haritalara geldi. Geri geriye çıkacaksın ya.
Nasıl geri geriye çıkılıyor bundan? Böyle mi?
Yok. Köşeden hemen kaydır ya.
He.
Ah esiyor esiyor.
Çıkamıyorum abi. Mehmet nasıl çıkacağım?
Ha, şöyle. Böyle yapacaksın. Ya da ileri geri giderken böyle yapacaksın.
Ha bak. Haritalar. Ha. Akarcalı değil mi? Hop nereye geliyor? Nereye geliyor? Öküz gibi görüyor geliyor. Mehmet. Akarcalı neredeydi?
He. Ürkmez mi?
Ürkmez.
He.
Yok be.
Ürkmez. Ne?
Akar, Akarcalı.
Seferihisar. Seferihisar.
Şey değil miydi bu? Karaburun değil miydi?
Yok, Seferihisar'da ya.
He. Ben gene burada Karaburun. Akarcalı Halk Plajı.
He.
Yüz metre sonra sola dönün. Sola dönün.
He, dön de diyor anasını bak şimdi.
yüz metre sonra sola dönün. Sola dönün.
Sağa dönün.
Ee, sağ diyor, sol diyor.
O dakika ben. Yol tarafı.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
Aa Mehmet hiç ekmeğimiz yok. Ekmek almayayım.
Ekmek koptu değil mi?
Hı hı.
Ee,
Evde de yoktu da.
yüz metre sonra sola dönün.
tamam ya.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
Arkadaş nereye döneceğiz? Burada bak marketler mahalle arasında dönüyor.
Biz bildiğimiz yoldan şaşmam. Bir şaşırsak.
Sola dönün.
Tamam da döneceğiz bunu.
Yeniden başlatsam ya, yanlış mı yönlendiriyor bu? Kafası karıştı.
Neresi diyor?
Akarcalı Halk plajı yazdım ben.
He. Tamam.